Bu videomuzda Select and Link komutundan bahsedeceğim sizlere. Yani hiyerarşi bölümümüz, üçüncü bölüm. Hiyerarşi aracımız. Öncelikle basit bir nesne çizip hemen hiyerarşiyi gösterelim. İki tane nesnemiz var. Birisi çocukken diğeri onun büyüğü dediğimiz parent olayı. Yani bu children'sa, yani çocuksa diğeri de parent. Çünkü alt komutlarında sürekli bu şekilde işlem yapılmış. Eğer nesneyi, iki nesneyi birbirine bağlarsak select and link aktifse, şu an select and link aktif, nesneyi seçiyoruz. Siyah ikon işaretimiz çıktıktan sonra sol kliğe basıp diğer nesneyi seçtiğimizde ilk nesne çocuk, ikinci nesne de onun büyüğü oluyor. Yani babası oluyor. Eğer bu nesneyi sağa sola çekersem çocuk da onunla beraber gelecektir. Ya da döndürürsem çocuk da onunla beraber dönecektir. Kontrol Z ile geri gelelim. Ama aynı şeyi çocuğa yaparsam, yani çocuğu sağa sola çekersem herhangi bir etki olmayacak şu an için. Diğer nesneyi etkilemeyecek. Tabi hiyerarşi bölümüne gelip burada e, efekt pivot noktalarından bahsetmiştik. Pivot noktasının öneminden bahsetmiştik. Bu hiyerarşide pivot noktaları önemli. I K bölümü dediğimiz bölümümüz var. Burada da interaktif I K dediğinizde, yani burayı aktif hale getirirseniz, çocuğu çektiğinizde ne olacaktır? İkisi birlikte hareket edecektir. Yani burada sistemi çalıştırdığınız anlamına gelir. Bu birleştirmeleri çalıştırıyorsunuz şu an. İleri ya da geri çektiğinizde, aşağı doğru çektiğinizde pivot noktalarından oynuyor. Dikkat ederseniz pivot noktası tam ortası. Pivot noktasını değiştirirseniz, pivot noktasını nereye göre ayarladıysanız o şekilde işlem yapacaktır. Burada yine sizin hayal gücünüze bağlı kapı, robot koludur. Bu şekilde bazı parçalar oluşturabilirsiniz. Bir tane robot kolu yapalım. Hemen basit silindir araçlarıyla şu şekilde. Alt kısmı, bu sabit olan kısmı Shift'e basarak bir kopyasını alıyorum. Hemen üstüne bir kopya aldık. Burası da e, nesnenin sağa sol dönmesini sağlayacak. Yukarıya iki tane kol yapacağım. Bunlar da robotun hareketli parçaları. Nesnenin işte yukarı aşağı doğru hareket etmesini sağlayacak. Tekrar silindire basıyoruz. Şurada birinci kola bir tutacak yapalım. Şu şekilde.
Bir tane de kopya. Bu da e, tutma kolunu sağa sola çevirecek. İki tane de tutma kolu yaptığımız zaman işlemimiz tamam. Basit bir robot yaptık şu şekilde. Daha sonradan bunun e, Editable Poly'e çevirerek bu şekilleri ne yapabilirsiniz? Daha farklı şekilde modelleyebilirsiniz. Beyaza çevirelim. Şimdi ilk olarak büyükten küçüğe doğru hiyerarşi oluşturacağız. Yani hiyerarşi aracını seçiyorum. Önce ikili kolu seçiyorum. Bunlar bizim e, ilk parçalarımız. Bunları bir alt parçaya birleştiriyorum. Diğer alt parçayı bir alta, bu şekilde devam edeceğiz. Nesneyi büyütelim. Önce bunları bir alt parça, yani dönme aracına bağladık. Diğeri sabit kalacak. Sabit kalanı da birinci kola, birinci kolda ikinci kola bağlıyoruz. Bu şekilde bir robot kolunu parça parça hazırlıyoruz. İşlemimiz tamam. Şu an nesneyi çektiğimizde, üst üstteki kolları çektiğimizde şu şekilde bir görüntü olması lazım. Evet, doğru yapmışız. kontrol Z'ye geri döndüğümüzde ilk iki parçayı çektiğimizde bütün nesneler oynayacak. Tabi alt nesne hareketsiz kalması lazım. O zaman sınırlandırma yapmam lazım. Şimdi sınırlandırma için şöyle bir şey yapıyoruz. Hiyerarşi bölümünde I K bölümüne geliyoruz. Şu an interaktif I K olduğu için ben bu nesneyi çekersem diğer şeyler, diğer nesneler de o yüzden hareket ediyor. İnteraktif I K'yi unutursanız hareket etmeyecektir. kontrol Z ile geri döndüm. Şimdi alt kısma baktığımızda her eklediğimiz parçanın bir X Y Z'si var. Biz burada sadece buradaki X Y Z'leri Z'lerle oynayarak buradaki rotation veya scale araçlarını kullanmayacağım. Sadece X, Y, Z'nin üzerindeki değerleri değiştirerek bu nesneleri sabitleyeceğiz. Alt nesneyi sabitleyeceğiz. İşte kollara belli bir aralık vereceğiz ki e, alta parçalar alta alttaki nes-, nesneye çarpmasın. Öncelikle alt parçanın X, Y, Z'sine bakalım. Hangisi bize lazım? Hiçbiri bize lazım değil. O zaman kapatıyoruz X, Y, Z'yi. Böylece nesneyi sabitledik. Yani alt nesne asla oynamayacak. Gördüğünüz gibi. kontrol Z ile geri gelelim. Alttaki nesneyi de sadece dönme için kullanacaktık. Önce bir bakalım bizim için hangisi gerekiyor? X, Y veya Z akslarından biri lazım. Burada from to dediğimiz iki tane aracımız var. Limit'e bağlı çalışır. Yani burayı aktif etmediğiniz sürece bu ikisinin bir önemi yok. Buraya değer vererek Hangi eksende döneceğini bulmaya çalışıyorum. Şu an yanlış eksendeyim. X ekseni yanlış. Kontrol Z dersem burada hata yaparım. Bu değeri Kontrol Z ile geri alamazsınız. Kontrol Z yaptığınızda bir önceki işlemi geri alır. Hemen o hatayı gerçekleştirelim. Kontrol Z yaptığımda o değer aynı kalır. Bakın sıfır virgül sekiz. Üstteki en son seçtiğiniz noktaya gider. X'i kapatıyorum. Bu şekilde kapatmanız yeterli. Y'ye bakalım. Y değeri de yanlış. Y'yi de kapattık. X'e bakalım. Evet, X değerimiz doğru. Şu an istediğimiz şekilde sağ sol dönmesini sağlıyor aracın. Hemen seçelim. Sadece X aktif olduğu için gördüğünüz sadece dönme işlemini gerçekleştiriyor. Kontrol Z yapıp geri geldik. Şimdi ikinci kola geldiğimde bir pivot noktası var. Fakat pivot noktası istediğim yerde değil. Yani nesnenin orta noktasında oynuyor. Halbuki benim bağlantı noktam şuradaki orta kısım. O zaman pivot noktasını değiştirmem lazım. Pivot noktasına geliyorum. Affect pivot only diyorum. Sadece pivot noktasını değiştir. Ve hareket noktasına getirip bırakıyorum. Bu sayede nesneyi yukarı aşağı oynattığımda bu ikinci kol şuradaki bölümden oynayacak. Affect pivot'u kapattım. I K bölümüne geri dönüyorum. Şimdi aşağı kısma geldiğimizde X, Y, Z'miz var burada. X'te bakalım doğru mu? Yine yanlış şeyi seçtik. Burada kontrol Z yaparsam, bakın kırk iki yaptım. Kontrol Z yaptığımda pivot noktasını geri taşır. Bu hatayı yapmayın. Kontrol Z yapmanıza gerek yok. X'i sadece kapatıyorum. Y'ye bakalım. Evet. Y aksımız doğru olan kolun yukarı aşağı hareket etmesini sağlayacak. Buraya mesela kırk beş diyelim. kırk beş enter diyelim. kırk beş derecelik bir açı yapacaktır. Z'yi kapatıyorum. Burada unutmamanız gereken tek şey limited bölümü. Burayı aktif hale getirmezsem sıfırdan kırk beşe kadar olan bölüm bizim kullanmak istediğimiz bölüm. Eğer buradaki limited'ı işaretlemezsem bütün X aksını kullanacaktır. Mutlaka buradaki check işaretini koymanız lazım. Böyle bir sınırlandırma yapıyorsanız. Bu ne yapacaktır? Nesneyi yukarıya çektiğimde bu ikinci kol sadece kırk beş derece oynayacak. Gördüğünüz gibi sadece kırk beş derece oynayacak. Yukarı ve aşağı gitmeyecektir. Sizin belirlediğiniz sınırlar içerisinde kalacaktır. Kontrol Z ile geri gelelim. Birinci kola geliyoruz. Burada da pivot noktası nerede olmalı? Tabii ki şu üç noktada olacaktı.
Alttaki kol buradan hareket noktası burası iken üstteki kolun hareket noktası şuradaki en uç nokta, sol en uç nokta. O zaman yine pivot noktasını arkaya çekiyorum bu şekilde. Effect pivotu kapatmayı unutmayın. I ikiye geri döndüm. Hemen X'e bakalım. X yanlış olan. Y'ye bakalım. Y doğru olan. Bu Y kalsın. Z'yi de kapatıyorum. Burada yine bir sınırlandırma koyacağım. Ama bu sefer sınırlandırmayı eksi yönde yapacağım. Yani yukarıya doğru olacak. O yüzden eksi kırk beş enter diyorum. Ve limited işaretini mutlaka aktif hale getiriyorum. Şimdi bakalım nesnemize. Yukarıya çektiğimizde burası kırk beş, burası kırk beş, doksan derecelik bir açıyla sabitlendi. Artık istesem de sağa sola çeksem de buradaki I ikiyi bozamayacağım. Veya aşağı çektiğim zaman bakın makine engelliyor. Bu hareketi yapamam diyor. Kontrol Z ile geri gelelim. Son parçamız buradaki kısımlar. Bunları da hemen X'ini ve Y'sini kapatıyorum. Z değerine bakalım, doğru mu yapmışız? Yanlış yapmışız. Kontrol Z ile geri geldim. Hatayı yaptım zaten. Kontrol Z demiyordum artık. Z'yi kapattım. Y'yi aktif hale getiriyorum. Evet, şu an doğru bakın. Aracın sağ sol oynamasını sağlıyor. Fakat bizim bu parçamız sabit parçaydı. O zaman bütün özelliklerini kapatıyorum. Diğer parçamıza geçelim. Bunda yine bakalım. Yukarı aşağı değil. Sağa sola değil. Sadece kendi etrafında dönmesi lazım. Evet, sadece kendi etrafında dönecek. Burada bir limit koymama gerek yok. Şimdi nesneyi hareket ettirdiğimizde ya da sağa sola çevirdiğimizde bakın dikkat ederseniz şu bölüm sabit kaldığı için herhangi bir değişim olmuyor. Güzel. Kontrol Z ile geri gelelim. Burayı ayarlamışız. Burası ve son iki parça. Yalnız burada bir hata var. Son iki parçamızın e, farklı hareket ettiğini gördüm. Sağa sola çevirdiğimiz zaman bunları birbirine birleştirip tek bir parça yaparak ya da pivot noktalarını aynı noktayı seçerek bu hatayı düzeltebilirsiniz. Pivot noktasını seçip Affect Pivot Only Center the Object deyip veya işte istediğiniz yeri seçerek diğer nesnenin orta noktasını seçerek orası daha iyi olacaktır. Onu da nasıl yapacaksınız? Pivot noktası aktifken Align to Align'e işaretliyorum. Align to Center Center dediğimde buradaki pivot noktayı diğer nesnenin pivot noktasına taşıyacaktır. Bu sayede döndürme işlemi yaptığınızda Bu işlemi de tabii ki diğer araçla yaparsanız, yani buradaki nesneden yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü öndeki bu iki e, çubuğ tutma koluna dokunmazsanız sizin için daha iyi. Arkadaki nesneden tutarak bu işlemi gerçekleştirebilirim. Artık robot kolu hazır. Daha da ayrıntılı bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Nesneyi şu şekilde taşıdığınızda, çevirme işlemi yaptığınızda sizin belirlediğiniz sınırlar içerisinde hareket edecek. Artık size kalmış. İzin vermeyecektir diğer e, yerlere gitmeye. Bakın şurada biraz aşağı düşüyor. Burada sıfır yerine, şuradaki değeri sıfır yerine biraz daha yukarı alarak şu şekilde eksi on iki ile sınırlandırarak bu işlemi de engelleyebilirsiniz. Aşağı gitmeyecektir. Şimdi bir animasyon verelim nesnemize. Şu şekilde hareket ettireceğiz. Yalnız kırk beş derece az olmuş. Hemen nesneyi seçiyorum. A ikisinden kırk beş derece yerine doksan diyelim. Daha da yüksek değerler verebiliriz. Size kalmış artık. Biraz daha açılmasını istiyorum. Evet, böyle güzel. Şimdi animasyon vermeden önce AutoKey'i aktif hale getiriyorum. İkinci silindirden tuttum. Öndeki e, yerlere dokunmadım. otuzuncu saniyeye getiriyorum. Nesneyi şöyle alalım. Öne doğru. altmışıncı saniyeye getirdim. Yukarıya alalım. Daha sonra yüzüncü saniyede de dönerek arkaya baksın nesnemiz. Bunu da tab ekranından ayarlayacağım. Şu şekilde döndüreceğim ve sanki tekrar yere koyuyormuş gibi işlemi tamamlayalım. AutoKey'i kapattığımız zaman tuttuğumuz nesne üzerinde bir hareket gözükmüyor. Yalnız diğer nesnelere bakacak olursak hepsi kendine düşen görevi yapmış durumda. Bu şekilde bir animasyon elde etmiş olduk. Tabi bunu da daha çok daha da geliştirebilirsiniz. Şimdi bu animasyonumuzu siliyorum. Şimdi göz için ne yapacağız? Onu göstereyim size. Bir e, kafa çizelim önce. Bu kemik sistemi de olabilir. Daha sonra iki tane göz çiziyoruz. Bundan hemen göz oluşturalım bir tane. Şu şekilde. Sağ klik, poly'e basın. Şimdi göz için hemen şöyle kısa bir modelleme yapalım. Sonra bunun bir kopyasını alıyorum. Nesneyi kapattım. Hemen yanına bir kopyasını alalım. İkisini de seçip Select and Link diyorum. Yine üzerine gelip İki nesneyi seçtim, iki gözü. Select and link dedim. Nesnenin üzerine gelip ikon işareti çıktıktan sonra sol kliğe basıp, bu kafa da olabilirdi, bir kemik sistemi de olabilirdi. Daha sonra kafaya linklediğinizde artık ne olacaktır? Bu gözler buradaki nesneyle beraber hareket edecek. Yalnız yapmamız gereken son bir şey kaldı. Bir yardımcı koymak. Genellikle helpers bölümünde dummy dediğimiz yardımcıları kullanırız bu iş için. Yani buradaki gözün takip edeceği bir nesne koyacağız buraya. Ya da bir box olarak box nesnesi de koyabilirsiniz. Bir box koyalım nesne olarak. Daha sonra bu göze fazla yaklaştırmadan birazcık uzak tutun, tutun. Çünkü e, şaşı gibi gözükür o zaman da. İki gözü seçiyorsunuz. Animation bölümünden Constrain, Look at Constraint. Yani bu sayede iki gözü seçtim. Look at Constraint dedim. Sonra tekrar nesneyi seçiyorum. Bakacakları nesneyi seçtim şu an. Gözler yukarıya doğru döndü. Şu an takip ediyorlar ama nesneyi. Şimdi bu hatayı gidermek için gözü seçiyorum. Motion bölümüne girdim. Hatırlıyorsanız e, alt komutları vardı. Keep, keep initial offset. Burayı check işaretini at, eklersek, buraya check işaretini e, aktif hale getirdiğimizde başlangıçtaki konumunu koru demek. Diğer e, nesneye de aynı şeyi yapıyorum. Şimdi nesneyi oynattığımızda gözler de hareket edecek. E, genellikle box yerine bunu silelim. Helper bölümündeki dummy'yi kullanırsanız sizin için daha iyi. E, sebebi hem render aşamasında gözükmez. Şu şekilde. Animation bölümünden Look at Constraint dediğinizde, dummy nesnesini seçtiğinizde bu şekilde nesneyi takip edecektir. Bu sayede e, yaptığınız animasyonlarda render aldığınızda bu nesne gözükmez. Dummy nesnesi gözükmeyecektir. Daha sonra bu nesneyi de kafaya linklememiz gerekiyor. Tabi şu an linkler, linklediğimizde e, I K açık olduğu için istediğimiz sonucu alamayız. Yani şu an bunu select and link dersem bu dummy'yi oynattığımda kafa hareketi yapacaktır. Gözler oynamayacak. Yani istediğim şey olmuyor. Böyle bir durumda eğer yanlış linklediyseniz e, unlink dediğimiz bölüm var. Nesneyi seçip unlink dediğinizde hangi nesneye linklediyseniz onunla olan bağlantısını koparır. Yani tam ters işlem yapmış olursunuz. Bu durumlarda, yani bu nesneyi diğer nesneye linklemeniz gerektiğinde başka komutlarımız var. Şimdi diğer videomuza geçebiliriz.